Merhaba arkadaşlar.
Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün ne challenge yapacağız Yaren? Yarışması. Şakacı Korsan. Bugün aldık oyunumuzu.
Satıcı tavşan.
Şimdi burada gördüğümüz gibi Korsan Hayrettin var. Değil mi Yaren? Bu Korsan Hayrettin'i havaya fırlatan kaybediyor. Buradaki çubukları fıçıya geçiriyoruz.
Baba yere düşmüş bir tane.
Evet babacığım, yere düştü. Bunu da alalım. Bunları da koyacağız ya içine. Şimdi bu şakacı korsanı fırlatan oyunu kaybediyor. Ve bu deliklerden sadece bir tanesi Hayrettin'i yukarı fırlatıyor. Kaybeden ne yapacak? Hediyesini yarın açacak. Anlaştık mı? Evet, hadi. Taş kağıt makas yapalım ve başlayalım. Taş kağıt makas.
Hayır.
Taş kağıt makas. Ey, ben yendim. Yaren sen başlıyorsun. Hadi. Birer birer yapıyoruz. Bakalım korsanı kim fırlatacak? İlk önce Yaren.
Anne.
Heyecanlı.
Arkasını bastırın.
Tamam, sok Yaren. Tamam, bırak. Şimdi sıra bende. Şimdi sıra bende. <laughs> Çıkmadı. Al bakalım. Şimdi sıra Yaren'de.
İnşallah senin patlar.
Evet. Tamam. Yani fıçıyı çevirebilirsin. Şimdi bende. Şimdi Yaren'de.
Sıra sen patlar.
Tamam, bırak. Şimdi nereye soksam? Buraya mı? Buraya. Şimdi sen de Yaren.
Ben öyle yapmak istiyorum. Üzerinde baslar.
Tamam. Çıkmadı. Şimdi ben de.
Benim 5, 6.
Al. Tamam. Şimdi nereye koysam Yaren? Sanki şurası atacak gibi. O yüzden buraya koyuyorum. Yok. Hadi şimdi sen de.
Burası bir ahşap gibi.
Hadi. Çıkmadı. Şimdi arkadaşlar delikler bayağı az kaldı. Şuna mı koysam? Yok, buraya koyacağım. <laughs> Hayır. Şimdi sen de.
Bu da olmadı.
Şimdi sen de hadi.
5, 6.
Tamam, bekle. Evet, 5-6 delik falan kaldı. Bunu buraya, buraya. Allah'ım, kaybettim ya. <laughs> Evet arkadaşlar, Yaren kaybetti. O yüzden Yaren oyuncağını bugün açacak. Ben de yarın açacağım. Tebrik ederim Yaren. Başarının devamını diliyorum. Yılbaşında bir kez daha oynayacağız değil mi?
Evet.
Arkadaşlar bay bay diyelim.
Bye bye.
Görüşmek üzere. Kim kazandı?
Görüşürüz. Ben.
Bir kazanma pozu ver. Şöyle kasların çıkmış mı görelim. Evet arkadaşlar, bay bay. Herkese iyi akşamlar.